Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte doğrulama challenge oynuyoruz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bugün sizlerle birlikte doğrulama challenge oynuyoruz. Bu oyunumuzda bildiğiniz üzere mesela sorular buldum. O sorularda sizlere cevaplarını veriyorum arkadaşlar ve siz de benimle ilgili daha çok bilgi ediniyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi hemen başlayalım. İlk sorumuz. Bu arada arkadaşlar, ben de bir değişiklik gördünüz mü? Evet arkadaşlar, bildiniz. Bugünkü videomda saçım açık girdim. Evet arkadaşlar, şöyle saçım baya baya bir uzun. Ayakta da göstermek istiyorum. Tam buraya geliyor. Çok uzun olduğu için arkadaşlar ben bunalıyorum. Böyle bir böyle yapıyorum. Bir böyle bir böyle. Değişik şeyler yapıyorum. Figürler yapıyorum. Bunu aldığım için yapıyorum. Sıcak olduğu için. Aslında ben yani istiyorum saçımın açık olmasını ama bir yandan da yani sıkılıyorum, bunalıyorum. Yani o yüzden hemen herhangi bir gün kolumda tokam oluyor yani. Şimdi arkadaşlar neyse. Bu arada ben bugün anneannemgildeyim. Teyzemin odasında bir video çekmek istedim sizlere. Dediğim gibi hemen oyunumuza geçelim. Arkadaşlar, şimdiden like atmayı videomuza unutmayınız. Hemen like'ları bekliyorum. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. İlk sorumuz geliyor. Hemen bakalım. Evet. Evet arkadaşlar, kim daha çalışkan videosu geliyor. Kim daha çalışkan? Arkadaşlar, ben büyük olduğum için ben çalışkanım diyebilirim. Ama benim kardeşim de çok çalışkandır. Biraz telefon bağımlısı gibi ama telefona oynar ama çok fazla. O da olur yani, küçük yani. O yüzden olabilir. Daha 8 yaşında. Yani oyun oynaması mümkün. Bir de erkek ya, baya baya mümkün. Neyse arkadaşlar, ben hiç oyun oynamam. Telefonumda sıfır uygulama. Bu arada YouTube ayrı. Yani YouTube var benim telefonumda. Olursa olursa müzik yüklerim. Başka da bir şey yüklemem yani. Sevmem oyun oyun. YouTube'a bakarım. Öyle. YouTube'a bakarım dediğim gibi. YouTube'uma çok video göndermem ama arada sırada internetim oldukça, zamanım kaldıkça yüklemeye çalışırım arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum biliyorsunuz ki. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuza geçebiliriz.
Bir dakika arkadaşlar, yapamadım. Telefon düşecekti. Bir dakika, şarjım çok az. 15'ten düşük. Heh. Tamam, şimdi oldu. Hemen ikinci sorumuza geçelim. Okuyalım. Çok zor bir soru diyebilirim benim için. YouTube kanalını bırakmayı düşündün mü? Kolay bir soru aslında. Hayır, hiç düşünmedim arkadaşlar. Düşünmem de imkansız da. Neden arkadaşlar düşüneyim? Yani düşünmem. Seviyorum ya YouTube'umu. Ben arkadaşlarımı seviyorum. Bırakmam mümkün değil yani. Mümkün değil. <laughs> Seviyorum ben YouTube'u. Neyse arkadaşlar, bu soruyu da geçelim. Hemen ikinci sorumuz. Neyse arkadaşlar. Hiç kardeş istedin mi? Yani kız kardeş istedin mi? Erkek kardeş istedin mi? Arkadaşlar ben aslında erkek kardeşim olmasını isterdim ama abim olmasını isterdim. Neden? Hem korur yani kız kardeşini. Ama küçük olunca hem vuruyor hem çok şımarıyor. Ama gene kız olunca birbirlerini anlıyorlar. Takı tokalarını <laughs> paylaşıyorlar. Kıyafetlerini paylaşıyorlar. Ben kız derdim arkadaşlar. Kız derdim sahiden. Siz de hangi kardeş istediğinizi, yani kız mı erkek mi istediğinizi yazınız. Kızsa like atıp abone olunuz. Erkekse bu butonuna basıp hemen videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, hemen üçüncü soruma geçiyorum. Geçtim. Arkadaşlar ne yazıyor biliyor musunuz? Kimin doğum günü daha erken? Tabii ki kardeşim küçük olduğu için kardeşimin doğum günü daha erken. Arkadaşlar biliyor musunuz? Sizlere bir sır vereyim mi? Vereyim mi? Duyamadım. Vermemi istiyorsanız videoma like atıp abone olunuz. Bekliyorum, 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 bekliyorum. Evet, like atıp abone olmuşsunuz şu an. Evet arkadaşlar, şimdi dediğim gibi bir dakika, ne diyorum işte. <laughs> Evet, sır veriyorum. Benim doğum günüm 15 Şubat arkadaşlar. O yüzden babamın işi çok zor. Neden? 14 Şubat Sevgililer Günü ve benim doğum günüm 15 Şubat. Hem iki tane hediye alması gerekiyor. Annemin de işi çok zor. Çünkü Sevgililer Günü. Hem babama hem bana. Babam da hem anneme hem bana hediye almak zorunda.
Evet arkadaşlar. Tabii ki kardeşimin doğum günü daha önce. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az önce telefon görüşmesi yaptım. Alo alo dedim. Evet arkadaşlar, ne demiştim bir dakika. Dediğim gibi arkadaşlar, kardeşimin doğum günü önce, çünkü kardeşim küçük yaşta. Hemen diğer sorumuza geçiyorum. Evet. Hangi ailende hangi kişinin saçı daha uzun? Evet arkadaşlar, kesinlikle benim. Gördüğünüz üzere kesinlikle ama kesinlikle benim. İkinci annemin, üçüncü teyzemin. Öyle gidiyor yani. Şimdi hepsini sayamam. Hemen bu son sorumuz arkadaşlar. YouTube kanalını ilk kim daha çok istedi? Tabii ki ben arkadaşlar. Hatta ben YouTube kanalı açtığımda evde çığlıklar, sevinçler, yani neşe vardı. Neden? Ben bir türlü YouTube kanalı açamıyordum. Açmayı bilmiyordum daha doğrusu arkadaşlar ve yakın akrabam öğretti bana nasıl açıldığını. Söylediğim gibi yakın akrabam öğretti bana nasıl açıldığını arkadaşlar. Ben de ondan öğrendim yani. Can da çok istedi arkadaşlar. Ama onu açamadım. Neden? Benim abonelerim yüksek değil arkadaşlar. O yüzden açmadım. Arkadaşlar sizlere bir şey demek istiyorum. Benim abonelerim 100.000 aboneye gelince Can'a da bir YouTube kanalı açalım mı arkadaşlar? Açalım diyorsanız like atıp abone olmayı unutmayınız. Açmayalım diyorsanız bu butonuna basıp abone olunuz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda kısa bir video oldu. Sizleri çok çok seviyorum arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hem de maskenizi takın. Görüşürüz. Bu arada arkadaşlar, gördüğünüz üzere Can bugün benim yanımda yoktu. Görüşürüz.